İnsana yön veren, insana can veren, insana mana veren, insana hareket veren, insana dinamik yapı veren ruh dediğimiz varlıktan geliyor. İnsana şekil, mana, haysiyet, şahsiyet, kabiliyet, karakter, bütün manevi evsafı insan Allah'ın bahşettiği ruhtan alıyor. Bakınız bir misal arz edeyim. İnsan üzerindeki tasarruf bakımından ruhun önemi. Beden yapımızı gözlerimiz görüyor, ruh yapımızı gözlerimiz görmüyor. Ama gözlerimizin görmediği halde de varlıklar var. Her şey gözümüzün gördüğünden ibaret değil. İnsanın maddi yapısına, bedenine, cismine, tenine hakim olan esas itibariyle ruhtur. Bunu şu misalle açıklayabiliriz. Onun için ruh üzerine çok ulema, çok sayıda, çok kitaplarla, çok eserlerle, çok geniş çapta durulmuştur. Şu misali veriyor alimlerimiz. Bakınız mesela insan üzerinde tasarruf eden, insana yön, insana istikamet veren, adeta bir arabanın direksiyonunun başında bulunan insan gibi arabayı istediği tarafa götüren insan üzerinde de ruhun etkinliği var. Misal, sağlıklı bir erkek diyor alimlerimiz. Yani ruh ve beden sağlığı yerinde sıhhatli, öz annesinin yanağından öperken birdenbire o erkeğin ruh cevheri harekete geçmek suretiyle o erkek insanın bedeninde tasarrufu eline alır. Direksiyonu eline alır, neticeyi ona göre hazırlar. Beden birdenbire şekil alır ve neticesi hürmete inkılap eder diyor. Saygıya, hürmet olur. Bir erkeğin annesinin yanağından öpmesinin sonucu nedir siz söyleyin? Hürmet. Aynı sağlıklı erkek kız çocuğunun yanağından öperken ruh derhal bedenin direksiyonu eline alır, neticeyi neye çevirir? Şefkat diyor. Şefkat olur. Şefkat ne demek? Merhamet. Aynı erkek nikahlı bulunduğu hanımın yanağından öperken ruh yine direksiyonu eline alır, bedenin direksiyonu yönlendirir, istikamet verir. Bu sefer de ne olur? Şehvet olur diyor. Bakın et ve kemik aynı. Erkekte dudak, kadında yanak olduğu halde, madde olarak aynı olduğu halde, üç olayda da maddi yapısı aynı iken neticesi üçünde de ayrı mı değil mi? Üçünde de ayrıdır. Bu ayrılığı, bu yönlenmeyi, bu direksiyonu, bu tasarrufu yapan nedir? İnsan ruhudur. Annenin üzerinde hürmete inkılap ediyor, hürmet tecelli ediyor. Kız çocuğunun üzerinde şefkat tecelli ediyor. Kendi helalinin üzerinde olursa şehvet tecelli ediyor. Maddi yapısı üçünde de aynı, fakat üçünde de netice ayrı ayrı. Bunu yapan ruhtur. İnkar etmek mümkün değil. O halde insanın Bütün özelliği, bütün güzelliği, bütün tazeliği, bütün yüceliği maddi yapısında mıdır, manevi yapısında mıdır? Ne dersiniz? Manevi, yani ruhi yapısındadır. Manevi demek gözle görülmeyen demektir. Manevi kelimesini nerede görürseniz, duyarsanız bilin ki gözle görülmeyen şey kastediliyor. Hani maddi demek gözle görülen, manevi siz söyleyin gözle görülmeyen. Manevi yapısı dediğimiz ruhi yapısını temsil ediyor. Yeryüzünde insan ancak ruhuyla, ruhi potansiyeliyle, ruhi terbiyesiyle, ruhi tecellisiyle, ruhi tealisiyle ancak insan olarak kalabiliyor. Onun dışında ruh terbiyesi almamış, ruhi karakterleri olgunlaşmamış, peygamber terbiyesi almamış insanlar yeryüzünde en vahşi hayvandan daha tehlikeli bir hal alıyor. Bunu Kur'an-ı Kerim şöyle izah ediyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. Rabbimiz Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz insanı en güzel kıvamda, en mükemmel şekilde ahsen-i takvim ile, kıvamın en güzeli, kıyamın en güzeli, şahsiyetin en güzeliyle insanı yarattık. İşte burada tabi ruh terbiyesinin, ruhi tecelliyatının, manevi mukaddes haysiyetinin yaşayışının bütününe ifade edilmiş. Tamamı ehsen-i takvim meydana getiriyor. Ehsen-i takvim demek ahlaken, ruhen, vicdanen, kalben, fikren, zihnen olgunlaşmış adam, yetişmiş insan. Sümme radednâhu esfele safilîn. Bakın, sonra o insan ahlaki ve ruhi yapısıyla tefessüh ederek, alçalarak,